Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Immortal takma adıyla tanınan kripto para analisti, lider kripto para birimi Bitcoin'deki fiyat artışı ile birlikte yükselmesini beklediği üç altcoin'i takipçileriyle paylaştı. Analiste göre kripto para piyasasının genel olarak yükselişini sürdürebilmesi için Bitcoin'in altmış bir bin doların üzerinde kalması gerekiyor. Ünlü analist Bitcoin altmış bir bin doların üzerinde tutunmaya devam ederse, kripto para piyasa değeri açısından ikinci sırada yer alan Ethereum'un videonun hazırlandığı sırada yaklaşık dört bin yüz on dolarlık fiyatından Kasım ortasına kadar altı bin üç yüz dolara çıkacağını tahmin ediyor. Analistin ciddi bir yükseliş yaşamasını düşündüğü bir sonraki kripto para birimi ise blockchain birlikte çalışabilirlik platformu Cosmos'un yerel varlığı Atom. Immortal, Atom'un konsolide olma aşamasında olduğunu, Bitcoin'e karşı yaklaşık sıfır nokta sıfır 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 altmış üç B T C'deki direncin destek için değişeceğini ve sıfır nokta sıfır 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 doksan dört B T C'ye bir rally'yi tetikleyeceğini düşündüğü için gelecek ayın başına kadar yatay bir eğilim göstereceğini tahmin ediyor. Immortal ayrıca kripto borsası F T X'in hizmet token'ı olan F T X token'ın fiyatında da önemli bir artış bekliyor. Öyle ki ünlü analist F T T için birikim süresinin zaten bittiğini belirtiyor. Immortal, F T T'nin muhtemelen mevcut seviyelerden on Kasım'a kadar en az yüz dolara kadar yükselebileceğini öngörüyor. Sizlerin bu üç altcoin ile ilgili neler düşündüğünüzü önemsiyoruz ve merak ediyoruz. Görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakırsanız mutlu oluruz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve haberlerden anında haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın.